Helva nedir? Oradan başlayalım mı?
Tamam, başlayalım. Helva eski Osmanlı kültürümüze dayanan geleneksel bir tatlı çeşidimizdir. Tahin asıl ham maddesi susam tahin, susam öğütülerek tahin elde edilir. Tahin ve şekerden ve içine soğan suyu girerek oluşan bir gıda ürünüdür.
Peki her yerde helva bulunuyor. Sizdeki helva neden farklı?
Bizdeki helva neden farklı? Biz şu an e, Türkiye'deki sayılı olan en eski e, imalata sahibiz. Yani yedinci kuşaktan beri, ben şu an yedinci kuşakta oluyorum.
Öyle mi? O...
Bunda kullandığımız ekipmanlar olsun, tarifi olsun ve tamamen sevgimizi katarak yapıyoruz. E, onun haricinde tayinimizin kalitesi, şekerimiz tamamen katkısız olması, içindeki oranların fazlalığından dolayı, tahin oranının yüksekliğinden dolayı ve kullandığımız kazanların hala eski usul, yani bu geleneksel değil ama gıdaya uygun olarak kullandığımız bakır kazanlarda yapılır. Ondan dolayı bir farklılığı ve lezzeti farklıdır.
Anladım. Peki sen yedinci kuşak olarak eklediğin yeni bir yenilik var mı acaba helva?
Helvada şu an araştırdım. Ee, daha çok çeşitliliğini buldum. Şu an en e, revaçta olan Türk kahveli helvayı yaptım.
Türk kahveli helva. O nasıl bir helva?
Aynen. Türk kahveli helva, e, Türk kahvesini, çekirdeğini, onu da Brezilya'dan getirtiyoruz. Rio'dan gelen taş değirmende öğütüyoruz. Öğüterek tahinle özleştirip helva haline getiriyoruz. O halde ve bu şekilde oluyor.
Hangisi?
Şöyle Türk kahveli tadına bakabilirsin.
Bu mu Türk kahveli?
Aynen.
Bakabilir miyim tadına?
Tabii tabii bakabilirsin.
Evet. Biraz kahvenin kokusu alabiliyorsun.
Aynen. Bayağı bir uğraşlar sonucunda kahvenin oranlarını müşterilerimize de danışaraktan aynı şekilde hani onların da sonuçta biz bunu müşterimize tadacağız.
Evet.
Bizim hoşumuza gider, kimisinin gitmez. Ama en orta kararı alıp onun kıvamlarını da bulduk. Genelde helva kışın tüketildiği için aslında yazın da tüketilir ama artık bir insanlarda şey oluşmaya başladı. Helva sadece soğukta yenir gibi bir algı oluştu. Ama helva aslında tüm mevsimlerde yenilebilir. Yani yazın yendiği zaman harareti alır. Mideye zaten çok yararlıdır. Ee, ondan dolayı şu an birkaç projem var. Onları biraz daha kışın soğuk aylarına saklıyorum. Yeni çeşit çeşit birkaç helvam daha çıkacak inşallah.
Helva genelde soğuk havada yenilir.
Aynen.
Ben yanlış biliyor muyum acaba? Çünkü bildiğim kadarıyla helva balıkla birlikte yenilir. Aradaki ilişki nedir?
Helvanın balıkla arasında ilişki, E, balığı yendikten sonra affedersiniz boğazda bir kılçıklanma kalabilir. Helvayı yediğiniz zaman o kılçığı temizleyerek aşağı iner.
Hmm. He, ondan mı balıktan sonra helva yeniliyor?
Aynen. Evet. Helva ondan dolayı balıktan sonra yeniliyor genelde.
Anladım. Peki kaç yıldır yapıyorsun sen bu iş?
Biz çocukluğumuzdan beri hem okuduk hem çalıştık. Şu an devam ettiriyoruz Allah'ın izniyle.
Oo. Yani diyorsun ki burada büyüdün, bu dükkanda.
A, aynen. Ya bir işinde çırağı olmadan, ustasına olmadan maalesef olmaz.
Olmaz.
Hani çocukluğumuzdan beri buradayız.
Ne güzel, ne güzel.
Evet.
Peki özel bir anın var mı? Hani bu çocukluğundan olsun, orta yaşlarından olsun, şimdiden olsun, bu dükkanda ya da bu em, iş yerinde yaşadığın çok özel bir anın var mı?
Hı hı. Şöyle genelde karşılaşıyorum. Müşterilerimden bir anı. Ee, müşterim geliyor, kendisi yanında torunu var. Kendisi artık dede olmuş, seksen yaşında olmuş. Bana geliyor diyor ki ben buraya dedemle geliyordum diyor.
Oo,
Kendisi dede olmuş. Yani düşündüğün zaman arada bir nereden baksan bir yüz yıllık böyle bir enteresan müşterilerim oluyor genelde.
ne güzel, ne güzel.
O şekilde farklı farklı müşterilerle karşılaşıyorum. Geliyorum, aa diyor çocukluğumda geliyordum diyor. Geçen bir müşterim geldi hatta ona çok şaşırdım. Dedi otuz yıl önce gitmiştim Balıkesir'den dedi. Şimdi yetmiş yaşındayım dedi. Hala siz buradasınız dedi.
Oo,
O, o öyle öyle ilginç ilginç şeylerle karşılaşabiliyoruz.
ne güzel, ne güzel. Çok memnun oldum Furkan kardeşim.
Ben de çok memnun oldum. Her zaman beklerim Balıkesir'e geldiğiniz zaman bir eviniz de artık burasıdır.
Ben de çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun.